Niye kimse beni düşünmüyor?
Ben seni niye düşünelim?
Aferin Leyla, bastır.
Sen hiç konuşma ya. Sen ahlaksızsın ya.
Üstüme iyilik sağlık.
Sen aileni dolandırırken ahlaksız sayılmıyor musun? On yıldır Ferda sizden para çalıyor. Karadağ'da da İstanbul'da da evleri var kendisinin.
Karadağ neresi be? Ne oluyor? Ne yaptın sen? Hepiniz kendinizi düşünüyorsunuz. Ben de kendimi düşündüm.
Helal olsun be. Üzümü niye Karadağ sorma.
Haram zıkkım olsun sana Ferda.
Biz daha neler göreceğiz be Selman.
Madem burada herkes eteğindeki taşları döktü, bekleyin beni, birazdan buradayım. Oh. İşte annemin aşk mektupları.
Sakın Ferda.
Ferda!
Ne oluyor?
Ferda!
Ne oluyor?
Annemin aşığı var. Bir çift bakışınla duvarım yıkıldı diyor baba.
Sen var ya.
Bırak! Dokusun!
Rauf Bey, Tufan senin oğlun.
Bak Selman amcan çok sinirli, yapma.